Evet, öncelikle merhaba Doktor Bilhan Hocam.
Merhabalar. Merhaba.
Evet, merhaba. Ee, ben Derya Kızaslan bu arada. Sunucunuz olarak sizlerle birlikte olmak çok güzel bir şey ve özellikle Doktor Bilhan Karabulut hocamızla birlikte e, güzel bir projeye başladık.
Teşekkür ederim.
İnşallah devamı da gelir diyelim.
Umarım, umarım.
<laughs> Evet, İnşallah.
Diliyorum.
Evet. Klasik sorumuz olacak ama yine de merak edenler için sizi tanıyabilir miyiz diyebilir miyiz?
Akademisyen ve iş insanıyım. Bir de yazarım tabii. Son kitabımı da Synoverse gösterelim.
Evet, son kitabı Synoverse şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi.
Evet.
Harika bir kitap. Gerçekten okudukça insanın düşüncesi daha da çok gelişiyor yani.
Sağ olun, teşekkürler. Beyin fırtınası yapabildiğimiz bir kitap, evet.
Ben onu anladım. Evet. Evet, muhteşem bir kitap yani.
Evet.
Evet. Bir de şimdi herkesin merak ettiği yeni dünya düzeni içinde Synoverse nedir? Kısaca bize anlatabilir misiniz?
Synoverse aslında yeni bir dünya, yeni dünya düzeni içerisinde kurulmuş olan bir dünya. Dünyanın ismi Synoverse. Tabii bunun öncesi, inovasyonun tanımından yola çıkaraktan öncesi kuruluş süreçleri ve sonrası var. Bunu kitabı alan, okuyan anlayacaktır. Burada anlatmayalım çünkü kitabımızı okuyun.
Evet, kitabı okuyun yani.
Çünkü kitap ticari bir varlık.
Aynen.
Yazar olarak bir gelir beklentimiz olmasa da bunun dağıtıcıları var, kitap evleri var, matbaacısı var, devlet var, vergi alacak.
Aynen.
Yani onun için ticari bir varlık sonuçta.
Niye? Evet, evet.
Detay vermeyelim.
Aynen.
<laughs>
Kitapta inovasyonu çok güzel özetlemişsiniz. Bir de bize sizi izleyip takip edenlere ve öğrencilerinize inovasyon deyince ne anlamalıyız?
Evet.
Nedir, ne değildir?
Tabii ki bu uzun bir süreç. Yani dört yıl üniversitede ders olarak anlatılabilir. Ama kısaca olarak yenilik diyebiliriz, inovasyon. Yeni bir ürün, yeni bir icat değil, var olan ürünün ve icadın yenileştirilerek devamı şeklinde anlatabiliriz.
Hı hı. Tamamdır. Bir de sizin için hala hocam, hani benim bildiğim kadar dört beş senedir sizi tanıyorum.
Evet.
Para, para, para mı yoksa araştırmalarınız eşiğinde bu düşüncede büyük bir devrim geçirdi mi?
Evet.
Söyleyebilir miyiz hocam?
Hayır, geçirmedi. Para daha çok <laughs> değer kazandı günümüzde ve yeni dünya düzenine ilerlerken.
Evet.
Fakat artık paradan da daha önemli olan e, olgular önümüze geldi.
Değil mi?
Bunlardan en önemlisi kapasite. Yani bir şirketiniz var, yaptığınız bir iş var, ondaki kapasiteniz önemli.
Evet.
Ve yeni dünya düzenine uygun olarak, yani gelişen bilim ve teknolojiye uygun olarak neler yapabiliyorsunuz, bu önemli. Bundan dolayı zaten şu anda sermaye el değiştiriyor. Bunu ayrı bir konu olarak işleyelim.
Aynen. Evet.
Evet.
Tamam.
Para olmazsa bu arada bilim olmaz, araştırma olmaz, para olmazsa aşk da olmaz. <laughs> Dolayısıyla para her zaman değerlidir yani.
En önemlisi de tabii tabii. Bir de Atatürk'ün istikbal göklerdedir sözünü irdelediğinizde bulunduğunuz, bulduğunuz daha doğrusu sır ve bu sırrın asıl çıkmasına eşlik eden Profesör Stephen Hawking ile görüşmenizden de hani bu kitabın çıkmasına eşlik etmiş.
Evet. Evet.
Biraz paylaşabilir misiniz bize?
Yani Atatürk'ün bu sözü tabii sır değil. Yani herkes tarafından biliniyor.
Niye?
Atatürk'ü tanıyan herkes biliyor.
Bilmiyorum. Evet.
Tabii ki bu da bizim gençliğimizden, çocukluğumuzdan başlayarak şimdiye kadar kendimize ilke edindiğimiz Atatürk'ün ilkelerinden.
Özlü sözlerinden bir tanesi ki Atatürk bunu zannedersem Hava Kurumu kurulurken bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet kuruldu. bin dokuz yüz otuz altı yılında Hava Kurumu kurulduğunda söylemiş ve ilk uçağımızı zaten o zaman üretmişiz. Fakat daha sonra bazı siyasi politik nedenlerle bu işler ilerlememiş ama şu anda İHA'lar, SİHA'lar ise bunun yerini aldı ve devamı çok geç de olsa devam olarak ilerliyor ve bu konuda da başarılı bir süreç izliyor ülkemiz. Fakat Atatürk tabii ki Kurtuluş Savaşı zamanında hem askerlerle hem de halkla beraber kara harekatları, yani karada savaşmış, karada mücadele etmiş. Ama tabii ki bir havada mücadelenin ne kadar önemli olduğunu aslında bize göstermiş. Çünkü havada hem savaş yapıyorsanız çok hızlı bir şekilde sınırlarınızı kontrol altına alır ve koruyabilirsiniz ve her ne kadar da olsa kara harekatından çok çok daha başarılı operasyonlar yaparsınız. Çünkü kara harekatı olduğu zamanlar zaten o zamanlar araba bile yok. Kanunlar var, atlar var.
Tabii.
Dolayısıyla işte bunun önemini bize belirtmiş.
Aynen, evet.
Evet.
Ve bunun içinde de tabii kitapta da bunun sırrı neyse öğreneceğiz sevgili kitabı okuyanlar.
Yani tabii Stephen Hawking'le olan görüşmem zaten kitabın yüzde yetmişi gerçek kendi hayatımdan.
Evet.
Dolayısıyla Stephen Hawking yaşarken benim onunla görüşme şansı oldu.
Parça.
Kendisine sorular sorabilme şansım oldu. Ve aynısını da hiç de değiştirmeden kitapta yazdım.
Çok güzel, harika. Ayrıca Çin'de bir de uzun yıllar yaşamışsınız.
Evet.
Burada benim dikkatimi çeken bir şey oldu. Klonlanmış bir köpekle yaşam sürmüşsünüz.
Evet.
Nasıl bir durumdu bu? Yani klonlanmış derken çoğaltılmış mı babında mı anlayalım, yoksa ölümden sonra hayat mı var diyelim hocam?
O da var, o da var. Aslında klonlama ikiz olarak bahsediliyor. Tabii ki bu geniş bir konu. Yani biz bunu belki on video çekeriz bu konu hakkında.
Evet.
Ama klonlama hem Çin'de hem şey Amerika'da yapılabiliyor. Klonlama derken köpek ölmeden ya da köpek öldükten sonra yapılabilen metotları var. Köpek ölmeden ondan bir biyopsi alınıyor. Genetik yani D N A biyopsi alınıyor.
D N A değil mi?
Daha sonra yani tabii D N A alınıyor.
Evet.
Bu tabii ki bizim ülkemizde yapılamıyor. Ya Çin'e ya da Amerika'daki laboratuvara gönderiyorsunuz. Orada tamamen bir dişi köpeğe enjekte edilerekten ikizi, yani yaşayan köpeğinizin ikizi yaratılıyor.
Oluyor. Tabii küçük köpeği yapılıyor değil mi?
Ta, küçük oluyor tabii, aynı yaşta falan olmuyor. Ve köpeğin özellikleri, karakteri de farklı olabilir bu arada.
Olmuyor. Küçüğü.
Çünkü yetişme tarzına bağlı ama tip olarak aynı onun ufaklığı neyse aynı şekilde ufaklığı.
Ufak mı?
Büyüdüğü zaman da aynı olacak. Görüntü olarak hatta beynine kadar, işte gözünün rengine kadar yok, o farklı olabilir.
Düşüne kadar, düşüncesine kadar.
Karakter ve beyine burada ulaşamıyoruz. Düşünce sistemine burada ulaşamıyoruz. Böyle bir tipolojisine ulaşabiliyoruz.
Tipolojisine.
Öyle bir şeyimiz daha yok, teknoloji daha yok. Fakat öldükten sonra da bu yapılabiliyor. Bunun için beş gün bir süre var. beş gün içerisinde o biyopsinin alınıp işte refrigerator, yani buzlu küplerle gönderilmesi lazım laboratuvara vesaire. O biraz daha tabii sıkıntılı oluyor.
Hı hı, anladım.
Evet.
Peki, insan bilincinin kuantum düzlemde var olması derken Profesör Hawking ne anlatmak istemişti bize? Yani bunu biraz basitleştirirsek nasıl anlayabiliriz?
Bilincin dijitalleşmesi diyelim. Bilincin sonsuza kadar yaşaması, ölümün yok olması.
Wow.
Yani yani ölüm, ölüm, beden tabii ki ölecek ama bilinç yaşayacak.
Çok enteresan, çok iyi. Evet.
Yani bilinç dediğimiz şey ruh aslında.
Hı hı.
Ruhumuzu, karakterimizi bilinç oluşturuyor. Bu bilinç biz öldükten sonra benim inancım hiçbir şekilde kaybolmuyor ve buna bir şeyler oluyor ki şu an teknoloji bunu açıklamaya yönelik çalışmalar yapıyor. Bizim çalışmalarımız da aslında, kitaptaki çalışmalar da aslında bir bilimsel çalışmadır.
Hı hı.
İnsanlara anlattığımız ama her dilden herkesin anlayabileceği şekilde.
Evet.
Evet.
Yenilenebilir enerji, değil mi? İnsanlar bunu derken niye anlamalılar?
Evet. Alternatif enerji kaynakları. <laughs> Yani güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, hidrojen enerjisi, su enerjisi gibi gibi kaynaklardan elektrik üretmek.
Evet. Evet.
Çünkü ne kadar milyon dolarlık yatırımlarınız olsun, bilgisayarınıza elektrik gelmediği an hiçbirinin değeri yok. Dolayısıyla enerji önemli.
Aynen, aynen.
Evet.
Doğru. Bir de e, kitapta, özellikle bu kitapta gördüğünüz gibi Synova karakterini oluşturmuşsunuz.
Evet.
Kafanızda daha çok ne gibi varlık ya da varlıküstü kişilerden esinlendiniz bu kişiyi oluştururken?
<laughs> Yani bunlar <laughs> tabii ki kitapta bahsettiğim derecesine kadar öğrenebilirsiniz.
Yani çok merak edilen bir Evet. Hı hı.
Bunu kitabı okuyucularımızı bırakalım.
Okuyarak.
Tabii ki buradan, fakat Synovo bir yapay zeka, insansı bir yapay zeka, robot sonuçta ama insansı robotlardan. Synova'nın ismini de benim model arabalara olan ilgimden dolayı Nova, yani model araba Nova, evet, Chevrolet Nova'dan kaynaklı küçükken oynadığım, sevdiğim arabalardı.
Ha, model arabalarımız gördüğünüz gibi burada. <laughs> Hı hı.
Ondan yola çıkaraktan koymuş olduğum isim.
Hı hı. Evet. Peki, e, Doktor Bilhan Karabulut Hocam, bu kitapta şimdi birçok karakter oluşturmuşsunuz.
Evet.
Synova gibi, Orleon gibi ve bunun gibi sizin için hayatta, evet, hı hı.
Baş karakterler. Evet.
Güç mü, ihanet mi dersiniz? Ne dersiniz yani?
Vallahi ikisi günümüzde bir ilerliyor. Güç ve ihanet bir şekilde dengeyi buluyor ama güçlü olan kazanır diyelim yani. <laughs> Öyle gözüküyor.
Güçlü olan kazanır. Öyle mi diyoruz?
<laughs> Yani şimdi ihanet de yapabiliyorsanız, bu konuda güçlüyseniz siz ihanet yapan da kazanabilir.
Güç yani diyoruz. Evet. Evet, doğru.
Yani.
O zaman ne diyoruz? Bir dahaki programımızda görüşmek dileğiyle diyoruz.
Tamam.
Esenlikle kalın.
Görüşmek